Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni atabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Dangal filminin neden bu kadar iyi olduğunu veya beğenildiğini bu videoda size anlatmaya çalışacağım. Dangal öncelikle bilmeyenler için ünlü Hintli oyuncu Aamir Khan'ın oynadığı iki bin on altı yapımı filmdir. Filmin yönetmeni Nitesh Tiwari'dir. Filmin konusu ise şöyle ilerliyor. Eski bir güreşçi olan Mahavir Singh Phogat'ın yani Aamir Khan'ın ulusal madalya alması sonrası yeterince destek göremediği için uluslararası madalya alma şansını elde edememesi üzerine ilerliyor. Olacak çocuklarının ise bunu başarmasını istiyor. Yalnız Mahavir Singh'in bir türlü erkek çocuğu olmuyor. Dört kez peş peşe kızı oluyor. Ve istediği gibi bir güreşçi oğlu olamıyor. Yalnız filmin biraz ilerisinde iki oğlana feci dayak atıldığını ailesi Mahavir'e gelip şikayetçi oluyorlar. Mahavir önce yeğeni Omkar'ın dövdüğünü sanıyor ancak dövenlerin kızları olduğu ortaya çıktığında Mahavir kızlarının iyi birer güreşçi olabileceğini fark ediyor. O günden sonra kızlarını birer güreşçi yapmak için yaşam şekillerini baştan aşağı değiştiriyor. Sabah beşte kaldırıp koşturtmaya başlıyor ve güreşe onları hazırlıyor. Şimdi filmin devamını spoiler olmaması açısından anlatmayacağım. Ancak neden çok iyi olduğunu, neden izlemek gerektiğine biraz değineyim. Öncelikle filmin çekimleri, müzikleri zaten çok iyi ancak anlattığı hikaye bunların üstüne çıkıyor. Filmde bir babanın kızları için neleri göze alabileceğini, iyi bir kız babası nasıl olunur, Hindistan'da bireysel kadın sporcu olabilmek ne kadar zor veya destek nedenle var. Ve bireysel sporculara destek olunduktan sonra gelebilecek olağanüstü başarı hikayeleri çıkabileceği, bunlar haricinde film güreşçi hiç sevmeyen kişileri bile güreşi sevdirtebilecek bir film olmuş. Gerçekten bir güreşçinin, hatta bir kadının, kadın güreşçinin ne kadar zor şartlarda yetişip hazırlandığını çok iyi görüyoruz. Ekstradan Aamir Khan'ın gerçek hayatta film için çok fazla kilo aldığını, filmden sonra tekrar spor yapıp fit hale geldiğini de söyleyebilirim. Dangal ailecek izlenebilecek çok iyi bir film. Yer yer güldüren, yer yer üzen çok başarılı bir film. Kesinlikle aldığı ödülleri veya puanları sonuna kadar hak ediyor. Ayrıca filmde diğer Hint filmlerine nazaran fazlaca dans vesaire bulunmuyor. Hatta neredeyse hiç müzikal dans sahnesi olmadığını söyleyebilirim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Lütfen bunun gibi videoları takip etmek isterseniz abone olabilir, beğeni, yorum atabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.